Seated row'la başladık abi. 3 set. 85 kilo. Bundan sonra rack pull yapacağım. Strap olduğu için daha çok ağır kaldırabiliyorum tabi. Forearmlarım falan bazı noktada çok kuvvetsiz kalıyor. Sırt kabul ediyor. Ağırlığı, kollar kabul etmiyor. İşte ne kadar zayıf kol olduğunu hissediyorum ama ağır kaldırdığını hissetmek de. Ha. İyiyim valla. Sen ne yaptın? Eyvallah. Ölüyor. Bir de şu taraftan çekeceğim abi. Bakalım. Buradan nasıl görünüyor? Bunlar iyi. İyi. Haydi oğlum.
İşte bazı noktalarda da strap tutuyor ya. Olmadı mı da olmuyor. Güzel kavraman lazım abi tabi. Bileğini, parmağını kırma ihtimalim bile var yani. Öyle ağır geleceğim derken sakata gelmemek lazım abi. Evet abi, lat pull down makinesindeyiz. İzole edeceğiz şimdi biraz kasları. Baba 200 pound yapabiliriz burada. Az mısın, çok musun, yer misin, yedertli mi gezersin gibisine. Hu. Evet abi, finali de yaptık. 150 kalori, 30 dakika, 5 dakika. Gözlerim parıldar seni görünce. Şimdi bir form çek yapalım. Bakın bu kemer, iki tane kendim atmıştım. Zamanla belinin inceldiğini böyle anlayabilirsin. O iki tıkın üstüne çıkamıyordum. Şimdi bir tıka düşürebildim. Tek delik var. Onların hepsini ben kendim atmıştım. Belimizi inceltiyoruz baba. Güzel. Güzel bir haber. Kulaklığımı çalarlar da baba şöyle.
Of. Ulan var ya, sırta fena pump. Of. Nasıl çıktı ki lan kamerada? Şu güzel de. Şöyle bir de aynadan bakalım baba. Lan. Bir kilomuzu ölçelim. Kemer çalınsa bile. Evet, evet. Hassas kantar. Şuradan hemen 200'e getiriyoruz ya da 200'e getirmeyelim, 80'e getirelim. 80'e 90'a düştük mü bakalım. Düştük ki ondan böyle oldu. 92,5. 90 mı? İşte 92,5. Şurada rahat görüyor musun? 180-200 pound. 80'e çektik. 175'e. Oradan da 10, 12 bu. Baba ne yapsın burada ha adam, ne yapsın ya? Buz gibi lan. Eyvah kanzi baba. Klimalarımızı açalım. Ya da cama verelim, buharlandı. Ateşimiz bastı. Kameraya baktım, şarjı bitmiş. Triceps'i çekmeyi unutmuşsun ya. Zaten iki hareket yaptım ya. Ne yaptık abi? Onu bir konuşayım dur. Ne yaptık abi? Overhead yaptık işte. Overhead triceps. Push down yaptık T-bar'la. Bir de rope yaptık. Bunları çekmeyi unuttuk ya. Neyse, zaten fazla çekip de moral bozup insanların vaktini çalmayalım gibisine mi?
Hiç moralim yoktu. Geldim abi. Ne yapmışım? Şu notlarıma bakayım. 6-8 hareket mi yaptım? 8 set yaptım. Ne yapmışım abi? Triceps overhead. Overhead üstten yazmışsın. Üstten extension yapmışsın. Triceps rope yapmışsın. 3 2 set öyle 5. 5 set kol yapmışım. Hiçbir şey. Ha olsun lan, güzel hissettik. Abi uzun zamandır gelmeyince böyle güzel pump olmuyor. Bir de gelmek istemiyorsun. Sırtı zaten çektim 3 hareket. Seated row'la başladım baba. 3 set o, 3 set rack pull. Smith 5'inde ne kaldı? 2 sette dümenden lat pull down makinesinde onunla dümenden takıldık işte. Ama bir saati buldu. Çok ağır girince biraz bana göre diyelim. Beli incelttik. Güzel gidiyoruz. Biraz da boğazımızı durdurabilir isek yağlar gidecek abi. Seni bana yar etmişler. Öyle yani canlar. Ciğerler, combalar. Hafiften böyle videolar çekeyim diyorum. Çok çekecek şey var da bir türlü oturup böyle. GoPro'yu zaten yanlış makineyle, yanlış kabloyla şarj ettiğim için bataryası patlamış, değiştirmediler. Uğraşıp şey yapamadım. Dur lan bir. Şu ChatGPT'ye soruyorum bir bak hele. Soralım ya. Çok ses. GoPro'nun mikrofon almam lazım aslında. O mikrofon işini çözelim ya. Görüntüsü görüntüsü yeter zaten de. Geçen araştırmıştım. Hemen ChatGPT'ye soralım. Boşuna 20 dolar vermiyoruz. ChatGPT beni duyuyor mu? Ha.
Üzgünüm, şu an bazı sorunlar yaşıyorum. Ne dediğini anlayamadım.
Dur. Sorunu başlatacağım. GoPro 10 için neydi lan? Mod 5 miydi? Bu mikrofon bağlamalı, jacklı maklı ve USB-S Type-C girişli şey vardı. O neydi? Mod 5 miydi ya? Onun adı neydi?
Sanırım Mod 5 dediğiniz şey bir cihaz veya teknolojiyle ilgili değil de bir terim ya da başka bir kavram olabilir. Ancak USB, Type-C gibi bağlantılar ve mikrofon bağlamalı dediğiniz şey bir tür ses arayüzü ya da çok girişli
Ben ne diyorum, bu ne diyor lan? Bak hele bak, ben GoPro'ya mikrofon bağlamak istiyorum Bluetooth'lu. Onun bir aparatı vardı. Aparatı neydi? Nasıl?
Anladım. Bluetooth ile mikrofon bağlamak istiyorsanız ihtiyacınız olan şey genelde bir Bluetooth adaptörü ya da bir Bluetooth transmitter slash receiver olabilir. Bu adaptör mikrofonunuzun bilgisayar, telefon veya hoparlör gibi cihazlarla kablosuz olarak bağlantı kurmasını sağlar. Eğer mikrofonunuzun jack girişini Bluetooth'a çevirmek istiyorsanız, Bluetooth transmitter olan model
Bu GoPro'ya bağlanan o adaptörün ismini söyle ya. Ne uzattın ya? Verdiğin parayı hak etti ya.
It sounds like you're talking about a Bluetooth audio transmitter slash receiver adapter.
Aha, İngilizceye geçti lan.
They're often used for connecting microphones, head
Lan İngilizceye niye geçtin oğlum? Vallahi erkek sesine çeviririm ha.
Anladım, sakin ol dostum. Sorunu düzgünce çözmeye çalışalım.
Sakinim yavrum.
Mikrofon için doğru adaptörü bulmak istiyorsan tam olarak nasıl bir cihaz aradığını anlat. Bluetooth bağlantısı mı istiyorsun yoksa başka bir şey mi?
GoPro 10'a bağlantı.
Yardımcı olmaya hazırım.
GoPro 10'a bağlantı kablolumsu bir aparat vardı böyle. İskelet gibi bir aparat. İskelet. Dışına bağlanan bir iskelet. Hem mikrofon da bağlayabiliyorsun.
Ah, bahsettiğin şey GoPro Media Mod olabilir. Bu, GoPro Hero 10 için kullanılan bir aksesuar.
Ha, Media Mod. Tamam.
Bir çeşit iskelet gibi kameranın etrafına takılıyor ve hem ekstra bağlantı
Tamam lan. Bunu niye? Tamam. Mod medyaymış ya. Media mod. Mod 5 ne diyorum ben de ya. Sesi halledeceğim inşallah.